Ne kadar da çok sevmişiz seni Medine gülü Muhammed Nebi. Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selam selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Yusuf güzelliğin senden almıştı Medine gülü Muhammed Nebi. Senden daha güzel üstünü yoktur Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selam selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Biz ümmetin seni görmeden sevdik Medine gülü Muhammed Nebi. Senin için gözden yaşları döktük Medine gülü Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selam selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana, ey peygamber, ey yüce Resul.
Kişidir. Bizi aldatan bizden değildir.
Güzel söz sadakadır.
Ya hayır konuşun ya da susun.
İnsan güzel ahlaktır.
Komşusu aç iken kendisi tok yatan bizden değildir.
Cennet annelerin ayakları altındadır.
Kişi sevgiyle beraberdir. Ya öğreten, ya dinleyen,
Ya öğrenen, ya da bunları seven ol.
Asla beşincisi olma.
Helak olursun.
Kolaylaştırınız.
Zorlaştırmayınız. Müjde, müjdeleyiniz. Nefret ettirmeyiniz. Kendin için istemediğin bir şeyi başkası için de isteme.
Sizin en hayırlınız insanlara faydalı olanınızdır.
Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Eğer cömert cennete gireceksin, ben de buna kefilim. Allah sizin görünüşünüze ve malınıza değil, kalplerinize ve amellerinize bakar. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten,
Zorla nefisten ve icap edilmeyen duadan sığınırım.
Sizin en hayırlı
Düşmüşüm dermansız derde, yalan ile nefsim sende, nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne. Hastayım sevgi tabibim, sütümün tek sahibi, Ahmet'in nurlar sahibi, nasıl bakarım yüzüne. Aşkından dolan sabaha batmışım ben çok günaha, ne yüzleriyle merhaba, Can Ahmet'in nur yüzüne. Hastayım sevgi tabibim, sütümün tek sahibi, Ahmet'in nurlar sahibi, nasıl bakarım yüzüne.
Senin haline özüne, girmişsin nefsin gözüne, nasıl bakarım? Senin huzurunda ses yükselmez. Edeple konuşulur, edeple susulur. Hele biz ki bu kapının dilencileri, el açıp beklemekten başka bize bir şey düşmezdi ama şu araya giren yıllar olmasa, Medine'de uzak yollar olmasa, ismin anılınca yürek yanmasa, kapında beklemekten başka bize bir şey düşmezdi. Bekliyoruz sultanım. Rüyada olsa bile belki teşrif edersin diye. Hem de hiç kimseyi beklemediğimiz gibi seni bekliyoruz. Gelseydin bizim için cennet olurdu gelişin. Gelseydin saadetle aslından gönderdiğin selamını, kardeşlerin deyişini birbirimize nasıl anlattığımızı görürdün. Gelseydin dolaşsaydın sofralarımızı, bir tabak fazla görecektin. Bir bardak, bir kaşık fazla. Ve sofrada bir yer boş, baş köşe. Ola ki sen lütfeder gelirsin diye. Gelseydin, dolaşsaydın gecelerimizi, o kutlu doğum gecelerini. Anneler görecektin. Sen yeni doğmuşsun gibi, yeryüzünü yeni teşrif etmişsin gibi. Mışıl mışıl uyuyasın diye seni sabahlara kadar hayalin ayaklarında sallayan anneler görecektin. Sevgili. Gelseydin Medine-i Münevver'den dünyaya yayılan ashabın gibi, Eyüp Sultan gibi, Kalbim Malik gibi, bir fecir vaktinde, henüz yirmisinde, yirmi beşinde, bırakarak yurtlarını, ocaklarını, hedeflerine ilahi rızayı koyan, arkalarına bakmayı aksayan yiğitler göreceksin.
Onlar senin yedin elleri, o öpülesi elleri. Kim bilir hangi memleketin zemheri soğuklarında üşürken senin köylün hayaliyle ısındılar. Gelseydin gecenin zifiri karanlığında, uykunun en tatlı aralığında, Rabbi Asıl Adeviye gibi Rabbi ile baş başa gençler görecektin. Gelseydin gözyaşı dökerken günahlarına Veysel Karani'den istediğin gibi insanlığa dua eden gençler görecektin. Gelseydin asr-ı saadet gibi olmasa da koklanmaya değer güllerimiz vardı. Yine senin ikliminde yetişen. Ama sen gelseydin dikenler bile gül kokardı efendim. Seninle göz göze gelmesen gizli gizli seni seyretmek Hazreti Vahşi gibi. Hani sen Hane-i Saadet'ten Mescid-i Nebevi'ye giderken Ayşe annemiz ardından hayran hayran bakardı. Seni mescidin önünde bekleyen ashabınız da bakışları yerdeydi. Edepten göz göze gelemezlerdi. Sen de tebessümle nazar ederdin. Bu tebessüm çehreni bir Ebu Bekir görürdü, bir de Ömer. Şimdi okununca ezan-ı Muhammed'i pencerelerde, kapı önlerinde seni bekleyen nemli gözler var. Gelseydin ve yürüyüp geçseydin önümüzden, gülleri bayıltan o enfes kokunu çekerdik içimize. Sevgili, hakiki aşıkların sana doğru uçarken bizim bu yaptığımız yolda emeklemekti. Dünya güzelliğiyle kollarını açarken bize düşen el açıp kapında beklemekti.
Olamaz, nasıl da unuturum? Of, yarın da son gün. Yok yok, okuyamam ben bunu. Okusam da özetini çıkaramam. Of ya, yarın da son Gün. Ah bu şeriflerin öğretmenleri yok mu? Verdikleri performans ödevleri zor zor. Basketboldaki performansıma verseler ya, bütün derslerim yüz olurdu o zaman. Oho, amma da kalınmış. Oo, tam da seksen sayfa. Yok yok, okuyamam ben bunu. Of.
Çocuklara karşı Peygamberimizden daha şefkatli birisi yoktu. Namaz esnasında torunları sırtına biner, onları rahatsız etmemek için secdelerini uzatırdı. Kuşu vefat eden çocuğa taziyeye gitmişti. Enes bin Malik diyor ki, Peygamberimizin yanında on sene kaldım, bir kez olsun bana of bile demedi.
Ah keşke Efendimiz zamanında bir çocuk olsaydım. Onun dizinin dibinde otursaydım. Kim bilir şimdi onlar ne kadar da mutlulardır. Kutlu eller tarafından başları okşanmış. Kim bilir ne kadar da mutlulardır. Keşke onlardan biri de ben olsaydım. Burası da neresi? Neredeyim ben?
Sen de kimsin yabancı? Nereden geliyorsun?
Dur dur, sen, dur tahmin edeyim. Sen, sen Ebu Umeyr'sin.
Ebu Umeyr mi? Bana bir tek peygamberimiz bile derdi. Nereden biliyorsun bu ismi?
Performans ödevim için okuduğum bir kitapta okumuştum. Neyse neyse, kuşun nerede göremedim.
Kuşum sizlere mi?
Ya çok üzüldüm.
Evet, ben de çok üzülmüştüm ancak Efendimiz duyar duymaz başsağlığına gelince acım bir nebze olsun indi.
Peygamberimiz sana başsağlığı geldi. Hem de sadece bir kuş için. Benim de bir kedim vardı.
Ya, demek sen kedileri seviyorsun. Tıpkı Ebu Hüreyre gibi. Ona kedicik babası derlerdi. Kedileri çok severdi. Kediler de onu severdi.
Evet, kedim öldü. Tıpkı senin kuşun gibi. Ama seni teselli eden Efendimiz gibi beni teselli eden biri yoktu ki. Herkes bir kuş için bu kadar çok ağlanır mı diyordu. Oysa ki Efendimiz gelseydi ben hiç ağlamazdım ki.
Evet, Efendimiz olduğu yerde ne hüzün ne de keder kalır. İnsan onun yanında en büyük huzuru bulur.
Sen Efendimiz'i gördün, onunla yaşadın. Biliyor musun ne kadar çok merak ediyorum Efendimiz'i. Bana onu anlatır mısın?
Dur seni abimle tanıştırayım. Sana Peygamberimizi en iyi anlatır.
Abim mi? Abim de kim?
Enes bin Malik, annem pe abimi Peygamberimizin hizmetine verdi. Abim Peygamberimizin yanı başında tam on yıl kaldı. Daha demin buradaydı. Abi, abi.
Efendim Bey. Abi bize peygamberimizden bahseder misin?
Ya Ebu Umeyr, sana kaç defa anlattım, sıkılmadın mı?
Hiç sıkılır mıyım abicim? Bak misafirimiz de dinlemek istiyor.
Peki o zaman anlatayım, ben de anlatmaktan sıkılmam. Annem peygamberimize hizmet etmemi çok istiyordu. Öyle çok istiyordu ki peygamberimiz de kabul etti. Ve benim için mutluluk dolu on yıl başlamış oldu. Bana bir gün olsun of demedi, beni azarlamadı. Hatta hiç unutmam, bir gün benden bir yere gitmemi istemişti. Ben de kabul ettim. Yolda yürürken arkadaşlarımın oynadığını görünce ben de oynamaya başlamıştım. Bir müddet sonra da oyuna dalıp yapmam gereken işi unutmuştum.
Eyvah!
Bir süre sonra Peygamberimiz yanımıza geldi. Enes'lik, dediğimi yaptın mı dedi o tatlı sesiyle. Ben de çok utandım ve de çok korktum. Hemen gidiyorum efendim dedim. Bana kızmak, darılmak şöyle dursun, unutkanlığım bile yüzüme vurmadı. O tatlı gülümsemesiyle okşadı saçımı. İşte böyle. Peygamberimizle geçirdiğim o yıllar hayatımın en güzel yıllarıydı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Buradan geçiyordum da konuşmalarınıza kulak misafiri oldum. Peygamber Efendimiz'den bahsettiğinizi duyunca ben de Medine'de, Medine'de geçen bir anımı anlatayım dedim. Bir bayram sabahı çocuklar neşe içinde gülüp oynarken ben de bir köşede oturup ağlamaya başlamıştım. Birden bir el okşadı başımı. Niçin ağlıyorsun evladım dedi. Ben de babamı hatırladım da onun için ağlıyorum dedim. Babam nerede ki dedi. Geçen bayram bizimleydi. Şimdi ise yok. Son savaşta Peygamberimizle yan yana dövüşürken şehit oldu. İnsan böyle yetim kalınca elbet ağlar dedim. Başımı şefkatle okşayan elin sahibi gözlerimin ta içine bakarak kaldır başını yavrucuğum, dinle, bak sana ne diyeceğim. İster misin senin baban ben olayım, Fatma ablan Ayşe de annen olsun. Bu teklifime ne dersin dedi. Anladım ki derdimi döktüğüm bizzat Peygamberimizin kendisiydi. Biraz şaşkınlık, biraz heyecan ama en çok sevinçle başımı karışık sallayabilmiştim. Efendimiz elimden tutup beni hane-i saadete götürdü. Artık neşe içinde yürüyordum Medine sokaklarında. Artık benim de bir babam vardı. Hem öyle bir baba ki dünyada bulunmaz eşi. Hem yüreği şefkatle dolu bir de Ayşe annem vardı benim. Saçlarımı tarayan, elbiselerimi giydiren bir de Fatma ablam. İşte bu yüzden çok mutluydum. Dünyalar kadar mutluydum. O günleri bana hatırlatmakla beni ne kadar mutlu ettiğinizi bilemezsiniz. Biliyor musunuz? Ben annem babam vefat edince yetim kalmamıştım. Çünkü Peygamberimiz bana onların yokluğunu hissettirmedi. Ben Peygamberimiz vefat edince yetim kalmıştım. Artık benim başımı okşayan, bana sahip çıkan birisi yoktu. Haydi selametle kalın.
Haydi güle güle.
Ya Resulallah, kimsesizlerin sahibi sen misin? Öyle demişti dedem. Bugün çocuklar sokakta seksek oynarken beni aralarına almadılar. İttiler, çok üzüldüm, ağladım. Dedemle babaannem teselli etti. Ya Resulallah, uyurken de oyuncağıma sarılıp yatıyorum. Bazen teselli ediyor ama çoğu zaman ağlıyorum. Benim de annem olsa bana masal okur, ninni söyler uyuturdu. Benim annem de babam da sen ol ya Resulallah. Benim başımda sen okşa, beni de sen sev. Biliyorum geliyorsun, başımı okşuyorsun, üstümü örtüyorsun. Çünkü bazı geceleri rüyamda biri üzerime örtüp başımı okşuyor. Benim annem de babam da sensin ya Resulallah. Sensin ya Resulallah. Sensin ya Resulallah.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerime Gül Ahmet'im. Olacak sensin tek çare, dertlerime Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canla canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaran, ah ne yapsam, ne yapsam, senden başka yok ki saran. Dertlerime Gül Ahmet'im, senden başka yok ki saran. Kollarıma Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. İşte geldim huzuruna senin, işte salında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'im, yollarında Gül Ahmet'im. Eridi bitti Ömer'im, yollarında Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im.